Türk Borçlar Kanunumuzun Sözleşmelerde Zamanaşımının kesilmesi sebepleri başlıklı 154. maddesi şu şekildedir. Aşağıdaki durumlarda zamanaşımı kesilir. 1. Borçlu borcu ikrar etmişse, özellikle faiz ödemiş veya kısmen ifada bulunmuşsa ya da rehin vermiş veya kefil göstermişse. 2. Alacaklı, dava veya defi yoluyla mahkemeye veya hakeme başvurmuşsa, icra takibinde bulunmuşsa ya da iflas masasına başvurmuşsa. Maddenin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski Borçlar Kanunu'nun 130. maddesini karşılamaktadır. Tasarının tek fıkraya bağlı iki bentten oluşan 153. maddesinde zamanaşımının kesilmesi ve kesilme sebepleri düzenlenmektedir. Eski Borçlar Kanunu'nun 130. maddesinin kenar başlığında kullanılan müruru zamanın katı sebepleri şeklindeki ibare tasarıda zamanaşımının kesilmesi sebepleri şeklinde değiştirilmiştir. Eski Borçlar Kanunu'nun 130. maddesinin 1 numaralı bendinde kullanılan mahsuben bir miktar para şeklindeki ibare tasarının 153. maddesinin 1 numaralı bendinde kısmen ifada bulunmuşsa şeklinde ifade edilmiştir. Ancak burada tasarının 83. maddesinin 2. fıkrası anlamında bir kısmen ifanın söz konusu olduğu göz önünde tutulmalıdır. Metninde yapılan arılaştırma dışında maddede 818 sayılı Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur.